Dostlarım herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Malum bayram sonrası çok yoğundum. Video atamadım. Bir haftaya geçkindir video atamıyorum. Bunun farkındayım. Şimdi bunu telafi edeceğim. Bu arada bir mini futbol, bir mini basketbol, bir mini tenis videoları çekmeyi düşünüyorum. Siz de bu konudaki yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Yavaştan başlayalım. Aşırı yorgunum bugün ya. Cevherleri topladık. 25 cevher geldi toplamda. Oyna diyelim abi. Birebir. Horus Temple'da oynayalım. Oha 603. Hadi bakalım. Yukarı bir anda aşağı. Olmadı.
Vur oğlum. İşte böyle. Demir. Yine takımını taşıdı. Helal olsun lan sana. Helal olsun oğlum Demir. Yedik abi bir tane. Evet, çok güzel. Çok güzel. En ayar olduğum konu ya. Abi işte oyunu attırıyorsa attırıyor. En ayar olduğum olay ya. Uf. Gerçekten sinir bastı adamı ya. Lan bırak ya. Vallahi bırak ya. Abi çabalıyorum bak. Gerçekten çabalıyorum. Atmaya çalışıyorum. Bir şeyler falan yapıyorum. Yok abi yani yapamıyorsun ya. Gerçekten yapamıyorsun abi, yok. Neyse dostlar. Sağlık olsun. Ücretsiz fırsatta Perez varmış. Gidip alalım Perez'imizi. Abi hayır atmaya çalışıyorum. Bunu oradan yapıyorum. Yok tık mısın demiyor. Dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.